Elif. Bak bizim...
Umut! Anneciğim, tamam, tamam korkma. Korkma, bir şey olmayacak. Hiç canın acımayacak, tamam mı?
Hiçbir şey hissetmeyeceksin, canın yanmayacak.
Hı hı.
Doktor bey, ya acaba ilk önce tomografi mi çektirseydik?
Hanımefendi, tomografiye gerek yok. Sakin olun. Bir ufak dikiş atacağım, iz bile kalmayacak.
İyi de olur mu canım öyle şey? Yani bir baksaydınız en azından. Belki de çocuğa bir şey oldu Yılmaz.
Tamam, sakin ol. Sakin ol, bir şey olmayacak. Bir sakin ol. Biliyor musun? Küçükken benim de başım aynı bu şekilde yarılmıştı.
Sen de topa basıp mı düştün yani?
Evet, hazır mıyız Umut'cum?
Baba hiç elimi bırakma, tamam mı?
Hiç merak etme. Bırakmayacağım.
Başlıyorum Umut. Canın yanmayacak, merak etme.
Doktor bey yavaş.